Decathlon Kurumsal Futbol Lig heyecanındayız. Az sonra Decathlon B grubunda Danone ve Smart Güneş Teknolojileri takımları karşı karşıya gelecekler. Smart Güneş Teknolojileri'nin başarılı yöneticisi Mehmet Emin Şahin ve başarılı oyuncusu Tolga, Kaptan Tolga yanımızda. Mehmet Bey, sizle başlayalım. Geçen sene iyi bir turnuva geçirdiniz. Finale kadar yükseldiniz ilk seneniz olmasına rağmen. Bu sene ile ilgili nasıl bir hazırlık süreci geçti? Bu sene hani artık beklentileriniz neler? Onları sizden alalım.
Merhabalar, öncelikle hayırlı bir sezon olmasını diliyorum. Geçen sene dediğiniz gibi biz finale kadar yükseldik. Aslında bir hazırlık dönemimiz iyi değildi ama oyuncular birbirine çok iyi uyum sağladılar ve finale kadar geldik. Finalde talihsiz bir şekilde elendik ve ikinci olduk. Bu sene çok daha iyi hazırlandık. Hani tabiri caizse yarım kalan hikayemizi tamamlamaya geldik. Bu sene takımımızdan ayrılan arkadaşlarımız oldu ama yerine gelen yeni arkadaşlarımız da oldu. Hazırlık dönemimiz çok etkili geçmedi. Hani Ramazan'ın etkisi toparlanma anlamında biraz zorluklar çektik. Çok fazla hazırlık maçı yapamadık. Ama eksiklerimizi turnuva içerisinde grup maçlar aşamasını en azından tamamlayıp finale kadar yine yürümeyi, yarım kalan hikayeyi tamamlamayı düşünüyoruz. Herkese, tüm katılan arkadaşlara başarılar diliyorum. İyi bir turnuva olsun, sakatlık olmasın. Herkese başarılar tekrardan.
Tolga, birkaç cümle de senden alalım. Çok genç ve dinamik bir ekipsiniz. Takım içi uyum nasıl? Bu sene neler bekliyor bizi?
Evet, yani geçen sene çok keyifli bir sezon geçirdik. Çok güzel insanlarla tanıştık başka firmalardan. Bu sene de aynısının olacağını ümit ediyoruz biz. Ekibimiz genç, dinamik dediğiniz gibi. Tabii bu sahaya da yansıyor. Yine yansıtmaya da çalışacağız. Bakalım elimizden geleni yapacağız. En önemli olan keyif almak, keyif almaya çalışacağız. Teşekkür ediyoruz size de.
Başarılar diliyoruz biz de size.
Ben öncelikle bu turnuvaya katılacak tüm kurumsal takımlara canı gönülden şirketim adına başarı diliyorum.
Umarız.
İnşallah bir sakatlık olmadan centilmenliğin, fair play'in öne çıktığı bir turnuva olur. Size de bu konuda zaten tecrübelisiniz. Size de başarı diliyorum. Biz bir ay oldu bu turnuvanın hazırlık aşamasında bir aydır hazırlanıyoruz. Zaten uzun zamandır birlikte bir arada çalıştığımız arkadaşlarımız. Ara ara birlikte maç yapıyorduk ama bir aydır da bu hazırlık süreci oldu. İdmanlarımız oldu. Birlikteliğimizi arttırmak için çift kale maçlarımız oldu. Umuyorum bunu sahaya yansıtırız. Skor olarak da yansıtıp başarılı oluruz. Tüm takıma ben şimdiden herkese başarı diliyorum. Bu kadar.
Biz de size başarılar.